Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün arkadaşlar ne yapıyoruz? Şöyle efsane bir ligdeyiz. Gerçekten çok güzel, çok çekişmeli geçiyor. Ve biz de dün arkadaşlar ligin birincisi olduk total puan olarak. Üçüncülüğümüz falan vardı herhalde. Ondan sonra bir geldik ve hiçbir şekilde böyle rastlamayacağınız o Miramar'ın en güç tepelerinde alan bitiyor. Yani bu nadir olan bir şeydi ve sizlere de izletmek istedim. Çünkü canlı yayında çok heyecanlandık ne olacak ne bitecek diye. Zaten sizlere o kısımları da koyacağım, yansıtacağım sunucu tarafından da. Çok güzeldi. Efsane bir win geldi bizim ekipten. Sizlere paylaşmak istedim. Umarım beğenirsiniz arkadaşlar. Her akşam Trovo'da 21.00'da Trovo'dayız arkadaşlar. Açıklamaya linki bırakıyorum. Tıklayıp hemen şimdi kaydolup bildirimi bekleyebilirsiniz. Hadi bakalım. İyi seyirler.
Alıyor musun Memo?
Başka... Aa,
Aynen alıyorum onu.
Tamam.
sağımızda iki tane var çakılıyor.
Aynen aynen.
Ufuk önünde. Aa bunlar iki ekip mi ya da soldaki üçlü gibi. Bunlar ayrı ekip.
Aa ayrı mı?
Sanki kontrolü
Yok ya.
Aynen abi.
kaybettik ya.
Sol iki galiba, yanlış görmüyorum.
Çok karışık indiler kanka.
Arkada abi, arkada iki daha var ya. Var ya. Aradayız şu an.
2-2 değil değil mi?
Bence kenardan alalım Ersin.
Üstümde iki kişi daha vardı. Baksana da yukarı.
Beyler ben şu arka evleri lootlayacağım. Burası çok riskli oldu sanırım.
Ben de bu kısımdayım. Evet, istediğimiz gibi bir loot'a kavuşamayabiliriz. Çok da önemli değil.
Aynen.
Bence gidelim zaten, alana bak. Burayla zaten çok uğraşmaya gerek yok.
İki kişi nereye düştü? Yukarıda iki kişi daha vardı. Gören varsa.
Onu görmedim ben.
O senin oraya indi. Sol taraftaki iki değildi galiba ya. Üç ayrı ekip olabilir.
Onlar değil. Onlar değil. Havada iki daha vardı.
Onlar şuraya doğru gitti bak. Şuraya doğru.
Watch out!
Sağa doğru çakıldı bak.
Benim önümdekini demiyorum ha.
Mehmet abi senin önünde abi, Mehmet abi senin önünde soldan gel.
Ben şu an minim var.
Kanka biz bunları beklemeyeceğiz.
4x'le beraber.
Alana bak. Gideceğiz biz direkt zaten. Ona göre bir çılgınlık yap. Mesela loot çılgınlığı yap.
Ya şeyin tepesine diyorum.
Heh.
Bak işaretime aynen dağ tepesine şuraya.
Daha diyorsun değil mi? Kanka o beklemek lazım ama onun için ya.
I got supplies.
Şu an bekleyemeyiz. Gideceğiz, yolda loot yapmaya çalışacağız. Gide gide artık.
İki kişinin infosunu bilmiyorum ya. Ne düştü acaba?
Tamam.
Abi onu bir saattir söylüyorum da duymuyor.
Ben o zaman birinizi alayım. Gidelim buradan ya.
Yunus emin misin? Bak bu kulübelere mi düştü?
Güvenmiyorum hiçbir yere.
Eminim eminim.
Buralara mı düştü?
Ay oralar atladı.
Enemies ahead.
O taraflar atladılar. Ya arkaya eve gittiler ya oradalar. Ona göre oyna. Paraşütle indiğini gördüm.
Ufuk arka taraftan geleyim ben seni almaya.
Abi oraya düştü diyor Yunus. Kulübelere. Bilmiyorum ki. Göremedim ben şu an. Bakıyorum da.
Ufuk çok geridesin ha. Bir beklesene Memo.
Abi pick-up'la geliyorum.
Lan adamlar gitti.
Kanka önde.
Aa önden gidiyorlar.
Adamlar gitti. Kanka şunu tarasak mı ya? Ne yapıyor?
Aa durdu mu? Benzinlik o benzinlik.
Aynen benzinlikte durdu.
Bir durup tarayak bu. Ne yapıyor?
Geldim ben de abi.
Aa, beni görmüş olabilirler.
200 metre.
Gelişimi kesiyor olabilir Ersin.
Ulan çıkmıyor mu?
Aa, adam burada burada burada. Kanka.
Mehmet abi senin
Info.
Çıkıyor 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 herhalde.
görüşün olması lazım.
Bu birine güveniyor. Şunu vursana Memo oradan.
Gitti gitti. Benzinin arkasına geçti.
Takım arkadaşları geliyor. Göstermiyor ya. Neyse hadi gidelim biz. Kanka gelsenize bu tarafa doğru.
Ha bir tane daha araç geldi oraya beyler. Buggy, buggy, buggy. Önde durdu.
Tekerleri alamıyor muyuz?
Beni tarıyorlar. Kanka bunları da tarayanlar.
Bir jipin tekerini aldım. Bir tane teker aldım.
Kanka gelmezseniz yerimiz olmayacak ha. Bence gidelim.
Geliriz geliriz. Mehmet abi gidelim. Mehmet abi alo.
Benim yerim de hiç sağlıklı değil burada.
Gidelim.
Soldan geniş almamız lazım abi. Bizi çok pis sararlar.
Evet evet, soldan genişten alın. Beni de burası tarayacak galiba.
Kamyonlar bir de spotlarız.
Olay boş mu acaba? Üstteki.
Hiç belli olmaz.
Aa, drop da var.
Drop da atılmış oraya.
Dolu orası bence ya.
Değil mi?
Yukarı mı çıkıyoruz abi, devam mı? Alta.
Yukarı yukarı çıksana. Drop'a doğru gel.
Dur lan Yunus.
Evet. Smoke atılmış oraya.
Drop'ta mı?
Yukarıda mı?
O drop boşsa o tarafa alırız onu.
Smoke yok değil mi? Drop'a gidiyorum.
Ben görmedim.
Lan sıkışma. Heh, tamam beyler gelin drop'a.
18 saniye abi, yeni alanda veriyor.
Aynen.
Ama yakıt varsa alsın orada kanka.
Bakıyorum.
4x.
Abi drop'u alırsın.
Alırız onu.
Hadi yasaklı silah.
Sol üst. Sol alt pardon.
Alsın kim abi?
Lan almış ki. Ne ara geldi bu?
Kask 2 yelek 2 drop'ta.
Aldım.
Ha, adam gözükmüyor.
Abi alan verdi ha.
Kask 2'yi alabilir mi? Heh, tamamdır.
Aldım aldım.
Beyler.
Heh.
Buraya 556 bırakıyorum. 6x komp uzatılmış.
Geldim.
Bunları bir alın abi.
Veriyorum.
Hayır.
Yukarı mı çıkacaksın?
Aynen kanka gideceğim alacağım. 762 var mı fazla?
Odada. Şurada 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 aynen.
Gördüğünüz bir yer falan.
Önünde önünde.
Bende var da.
Bir sonraki yere git.
Düşman görüldü.
Eve git. Orada.
Kastı bu arada. Üstümüze adam gelmiş olabilir.
Their vehicle is smoking.
Tamam.
Güzel. 2-2.
Ersin abi yakıtını alayım mı senin?
Dur vereceğim de şu tepeye çıkmam lazım. Allah.
Arkadaşlar.
Arkadaşları var.
Taramanız lazım. Beyler oynayacağız oraya.
Abi sol tepede. Ha Mehmet abi sen.
Oynayacağız oynayacağız.
Gidiyor onlar, gidiyor.
Gitti mi?
Gitmiyor.
Bir araca
Büyük
Info versene.
Bak gelin.
Info ver.
ön
Şuralarda
Şu tepede.
tepe mi?
bir yerde.
Enemies ahead.
Belli değil.
Location.
Şuradan da aldım ha ses. Araç sesi.
Watch out.
Köfteci sesi.
Aa gördüm.
Senin aracı ne yaptı o?
Gördüm, köfteyle gidiyorlar.
Gittiler mi abi?
Gidiyor şu an. Seni bir tarayayım ya ben ya. Ah düştü düştü.
Düştü mü?
Aynen. Beyler açıkta açıkta açıkta.
Nerede? Info var mı? Info var mı?
Düşman görüldü.
Epic at abi. Ha, tamam.
Lan kafa atın, canı yok. <laughs> Gel gidelim kafa atalım ya.
Kaç kişi abi? Kaç kişi?
Bir gördüm.
Evet bassana.
Tepe yok gibi. Ben şu loot'a bakayım, gel gel.
Tamam biz.
Loot'a bakak gel.
Kaç miyiz lan?
Loot'a bakalım ya. Baksana şimdi deneniyordur ha. Bir bakalım. Araç gözüküyor mu beyler çıkmaya çalışan?
Ben göremedim. Oo ben şu evlerde dur.
Fazla gitmeyelim abi ya. Pick up var ya.
Aynen bizdeki pick-up patlarız.
Tamam bu eve geçin.
Düşman görüldü.
Takılın burada.
Tamam.
Memo çıkabilir miyiz ya?
Deneriz kanka, çıkabiliriz.
Abi çıkılırsa biz de geliriz ha. Bizi arkaya alırsınız.
Ben çıkarım gibime geliyor ama. Aa ulan şey oldu burası.
Tamam mı abi?
Bakayım bir. Sağ mı iyi sol mu iyi göremiyorum.
Ben de pick up'la deneyebilirim ha.
Heh tamam buraya geldim ben. İyi
Biz çıktık.
Biz de gelmeyelim mi?
burası da bir şey ha. Gelin bakalım. Ha.
Biz de alın.
Alalım mı?
Oradan çıkılır o araçta bu arada direkt.
Belki çıkılır ya.
Geri geri miydi onun olayı bilmiyorum da. Kanka bir üste çıkılıyor mu Memo?
Biraz zor gibi sanki.
Kanka
Ufuk?
onu bilmiyorum da bak araç geliyor buraya.
Marked a location.
Vallahi kastı.
Buraya mı geliyor? Ulan çıkılıyor mu acaba ya?
Yusuf de zor da.
Memo deneyeyim mi lan?
Yunus yakıt yok ya, ben saldım.
Şurada bak, şurada araçlar durdu beyler.
Marked a location.
Abi biz çıkamayız bu araçlarla, yok.
O zaman Memo alacağız.
1, 2, 3 araç.
Alacağız bizimkileri.
Alacaksanız beklerim. Hızlı olması lazım abi. Hızlı olması.
Kanka sen al, ben burayı tutayım. Bak gelen olabilir çünkü.
Tamam.
Abi geldi. Lan oha ya.
Bay geldi, bay geldi. Epic attım önümde.
Enemies ahead.
Nereye? Aynen. Tekeri gitti.
Tekerini aldım.
Baygın o.
Vurdun mu onu?
Aynen.
Biz gidelim abi Ersin abi. Paramızla gideriz Ersin.
Şunu alsanız ha. Aldım tamam.
Aldım onu.
Tamam.
Memo sen de bizden birini alaydın ama.
Hayır. Bak bak şurası var ha Ufuk, şurası geldi.
Watch out.
Tamam. Gördüm.
Mehmet abi Ufuk alsan iyi olurdu ha.
Tamam siz çıkın, ben iniyorum aşağı almaya.
Motorla şey yapıyor, gidiyor.
Ha buradan daha kolay yer buldum.
Ay 30 saniye.
Bak şurada.
Atlayın.
Enemies ahead.
Tamam alırım alırım. İnme inme. Memo inme.
Tamam.
Motorla geliyor galiba biri.
Ufuk gelsene.
Geldim abi.
Lan nereye gittin Ufuk? Lootlamaya mı gittin adamı hain?
Yok bakmadım. Baygın
He.
Mehmet abi üstümüze atlayabilirler ha, üstümüze.
almaya gidecek.
Allah.
Ya bak ya. Teker gitmesin tamam.
Atlarlar sıkıntı zaten.
Onun için yapıyorum da neyse.
Değil mi dönüyorlar?
Şurada bak bir araç var, gördün mü Yunus?
Marked a location.
Bak geliyor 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 geliyor.
Bak sağdan geliyor.
Beyler
Şunu diyor.
Marked a location.
adam bize sıkıyor ya. Ona baksanıza.
Beyler şuraya baksanıza ya. Fena tarandık ha.
Göremiyoruz.
Sağ mı?
Şu yön. Aynen o yön.
Enemies ahead.
Tekeri çok vurdu herhalde ya. Gidecek teker.
İnşallah gitmez.
Aa patlat patlat Mehmet abi pattı.
Durum ne?
Mehmet abi köfteci.
Gel.
Görüntü yok bende şu an. Abi sol taraf alanda da. Girebiliyor muyuz?
Bence yaparsınız ya.
19 metre.
Burada adam var Yunus burada tam.
Marked a location.
Bak şuradalar herhalde. Atlıyorum.
Enemies ahead.
Abi 1 metre da aşağı ineceğiz galiba.
Aa, biz bittik gibi.
Yok abi geçiş yok.
Bizim ön.
Ersin abi aldı ilk teker.
Mehmet abi oraya gelemiyorum.
Lan düşme ya.
Gel de önümüz sol çok sıkıntı.
Ay.
Abi bu üste çıkamaz mıyız Mehmet abi? Aracın üstünden zıplanmaz mı?
Ufuk.
Dene bakayım.
Ufuk acil
Abi
Tamam abi.
gelsene.
ölebilirim ha.
Acil gel.
Düşebilirim.
Gel acil. Çok hızlı.
Tekerini aldım adamın.
Tamam tamam sen.
Tek başına he.
Yo bindi gidiyor.
Aa şuradan çıkılır gibi ha Mehmet abi.
Bak gidiyorlar, bak gidiyorlar.
Ha burası. Aa geldi geldi.
Düşman görüldü.
Mehmet abi gel gel. Köşeden gel. Abi gelin gelin.
Nasıl?
Köşeden geçiliyor.
Tamam gel Ufuk.
Şuradan geçiliyor da bu bir alamayız biliyorsun değil mi?
Bizimkiler için biraz bizim için sıkıntı olacak ya.
Allah sıkıntı.
Bizimkiler dedim.
Marked a location.
Ah be ulan ben ne güzel yukarıdaydım Ufuk.
Yunus
Tepe dolu mudur?
Ya ah be abi.
buradan nasıl gideceğiz?
Abi karşıya atlayacağız. Hayır düştü. Atlıyorum.
Atlamanıza gerek varmış. Neyse deneyin. Ha.
Orada adam olmasın abi. Çok gitmeyelim.
Ha, abi çok ucundan ha, çok ucundan Mehmet abi hadi.
Aynen tam
Süper.
Biz burada adam görürsek buradan müdahale ederiz.
ucundan valla. Beyler orası çok tehlikeli ha.
Tam buradan geçilir.
Yunus tam altımızda.
Ay.
Aa, hayır.
Abi burası sıkıntı. <laughs> Geliyor mu?
Lan düşmeyin lan.
Ay geldi çok iyi.
Girdim.
Düşmeyin beyler.
Yunus tam altımızda killer var.
Anlık.
Tam altımızda killer var.
Ufuk buraya gelebilir ha.
Abi uca geçersek var ya, hepsi bizde ha.
Ha geliyor. Ufuk. Tamam. Bak.
Buraya çıkış yok.
Dedi ki
Düşman görüldü.
soldan yoldan devam ediyor herhalde.
Tabii buradan düşer miyiz? Ya düşürmüyor.
Kask yeleğim niye yıkılır? Ah Ufuk.
Patlattı abi.
Ay killer gelsin gelecekler.
Aracı patlattı.
Bu niye bu kadar yakın?
Enemies ahead.
Tepede adam mı gördüm?
Şunun altında herhalde abi.
Enemies ahead.
Mehmet abi dikkat ha.
Aa Ufuk.
Tepeye güven yok.
Sağdan oynarız ha.
Abi inme bence. Bak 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 yanıyor. Ersin abi yanıyor geliyor.
Enemies ahead. Their vehicle is smoking.
Patlattılar onu.
Aynen.
Mehmet abi ben en sola gidiyorum abi.
Altımızda var ya. Git git.
Ses verdik de.
Ufuk. Beni bir supportlayabilir misin?
Abi inme bence.
Belki bize açık adam vardır.
Arka geldi arka arka arka.
Ay.
Enemies ahead.
Alan dışı geldiler beyler baksanıza.
Bakıyorum.
Ben cover'ım şu an. Ersin abi iki herhalde.
Abi almıştık o zaman.
Ya abi ya. Keşke zıplamasaydım lan.
Abi tam
Beyler alanın dışına giriyorum.
Alana düştü, alana
Bayıldı.
ortasında
düştü. Biri alana düştü, diğeri burada.
Düşman görüldü.
Bak bak şurada. Kill burada beyler. Kill o tarafa. Ya işaretleyemedim.
Düşman görüldü.
Girdi içeri kanka.
Kanka araçla gelsene Memo. Memo acil.
Kanka araç bizim bayağı bir geride.
Git dönüyor kanka burada.
Enemies ahead.
Adam orada mı?
geçebiliyor muyuz?
Aynen burada burada aracın yanında.
Ufuk'un olduğu yerde.
Nerede info var mı? Şu an
Ufuk'un olduğu yer.
Aracın arkasında.
info var mı?
Aracın arkası. Tepecik.
Aa tepe arkası galiba. Tepe arkası aynen. Abi bize sıkıyor. Buraya çıkış yok değil mi abi? Çıkamazlar herhalde. Alan ortasındayız şu an.
Yok yok çıkamazlar.
İmkanı yok, imkanı yok.
Tamam alan ortasındayız. İki kişiyiz. Abi istersen risk almayalım ha.
Tamam tamam takılın ya.
Evet abi bayılırsan sana gelemem. Bilgin olsun.
Ben yatıştayım yani.
Siz... Aa geliyor Ersin abinin arkasından koşuyor bak. Ağaç arkası.
O başkadır he.
O başka.
Sağdaydı o en son.
O başka aynen bence de.
Yunus sol taşlı biri mi yatıyor lan? Taşmış he tamam.
Hangi taş? Heh.
Aa.
Abi mermi yetmeyecek ya.
Bunu...
Mermilere dikkat ha.
Heh, onun ekibinden mi?
Tamam.
Mermilere dikkat.
Aynen beraberler.
Aa bayıldı, uyandırdı herhalde onu.
Tahliye kullanmak yasak artık. Abi bak McLaren geliyor. Aa çukura kafa attı abi. Evet abi bunları direkt indiririz abi. Bir kişi. Bir kişi.
Yunus sen al ben burayı tutayım ya.
Yunus sağ eve dikkat et bak. Sağ evine dikkat et.
Bunları salmayacağım.
Ben şu an mermi harcamak istemiyorum da hepsi zaten açık keklik gibi duracak.
La alan çok güzeldi.
Herkes bize açık duracak.
Bir sonraki alanda versin be.
Verir bence.
Var ya siz burada olsaydınız beraber.
Çoğunluk var.
Ya teker teker gitti ya.
Harbi ya garanti ya.
Biraz daha keşke bekleseydik Ufuk var ya, o adamlar gidene kadar. Çıkardık ha, biliyor musun? Kesin çıkardık. Ah. Bakayım Memo'nun olduğu tarafa.
Onlar alan mı Mehmet abi de?
Bunlar bilmiyorum işte şu an gelecek alan.
Alan değilse var ya rahat vururuz ha. Çok açık gelecekler.
Alan da orası. Alan da.
Aa
Emin misin?
Evet evet.
oradan çıktığı gibi sende kanka.
Alan kaçtı kaçtı.
Memo gördün mü? Tam karşındaydı ha.
En sağ bitti.
Aynen kanka gördüm.
Koşuyor mu?
Neyse Memo. Aa Memo soldakine bak.
Solunda Yunus. Solundan geliyor.
Peki bir tane
Kanka sağdaki araçla çıktı. Sağ araçla çıktı. Süpersin. Kanka o sıkıntıda.
ayağı vurdum.
Süpersin.
Tamam ora bitti, ora bitti, ora bitti.
Helal süper orası bitti.
Abi son çok açık yani.
Açık açık açık.
Full kill çekelim.
Memo çek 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 çek. Helal sana. Kanka sislere bak, sislere bak kanka.
Abi kardeşim.
Ora bitti, sağ da bitti.
Sisin içindedir kanka o.
Sağda biri mi yatıyor?
Gitmedi bay. Bay geldi, bay geldi. Mehmet abi bay geldi. Yanımıza bay geldi.
Geldim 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 geldim.
Abi üste geldi galiba.
Üste nasıl geldi lan?
Denemiş.
Yunus sağda baygın var. Sağda baygın var. Çukurda.
Nerede?
Yunus ilerliyorum buradan.
Çukur çukur. Sol çukur. Sol sol. Demin baktın ya.
Kanka ilerleme istersen şimdi. Şimdi ilerleme. Burada bekle. Yunus biraz skill çeksin kanka.
Ha orası. Baygın orada.
Abi solumda adam var.
Yunus biraz skill çeksin. Açık durma.
Mehmet abi önünde, önünde.
Açık durma, açık durma. Aldın Memo.
Gitti onlar.
Süpersin.
Kanka alan sizde bu arada.
Bu ne yapıyor lan?
Helal.
Bu da çok açıktı.
Kanka bekle. Çok açılmasa. Aha! Memo! Helal lan sana.
Ay, çok iyi.
Tamam sağ da bitti.
Ya ne
Sağ da bitti.
<laughs> 2
Son iki, son iki
eğlenceli.
vs 2.
abi. Şuraya vurdun mu? Şuraya mı vurdun?
Vurdu vurdu bitirdi orayı.
Orayı vurdum, orayı vurdum.
O zaman solumuza bak gelmişti ha.
Kanka baygın bitirmedin ha.
Dibimizde olabilir Yunus.
Abi bu altımıza bak gelmişti bak. Altımıza. Aa bu ölmüş galiba.
Memo o sis vardı hatırlıyorsun değil mi?
Onu vurdum. Baygını çektim. Kanka bence duvarın dibindeler ya. Zaten yoklarsa şu an
Dibimiz olabilir ya. 4 tane bombam var ha.
Vururlardı bence, vururlardı.
3 molotof.
Bence vururlardı olsaydı öyle bir şey. Görünüyor aşağıya. Bence sizin üstünüzde bu adam ya.
İmkanı yok.
İmkansız bu arada. Çoktan öldürdük.
Ha.
Abi bence şu tam altımızda bak ha. Tam altımız.
Tam altımız, tam altımız.
Kanka sis dışı.
Aynen.
Aa drop'a bak ne güzel.
Drop var, çok güzel.
Şu an var ya ses vermiyorlar.
Alan dışı. Kanka bak iyi izle, alan dışı bak. O motorlu vardı ya sis atmıştı.
Ay! Abi aşağı alan dışı.
Hadi lan aldınız. Aşağısı.
Abi şurada baklarım var. Kesin orada bak ha. Şey kutu arkası. Şey kutu altında.
Burada burada.
Burada mı?
Aynen senin o tarafta. Bakayım bir bomba attım.
Orada orada. Kafası görünüyor herhalde. Bak orada orada gördüm ben.
Tamam.
Onu vurdun.
Bu gitti.
Aa, çok iyi son bir.
Tamam dikkat. Dikkat yine de. Ya şu bir tane yere bak.
<laughs>
Abi o da var ya şu buggy'li olabilir ya.
Allah Allah Allah.
Lan Memo öldürecek kendini ya zorla.
Abi düşme. Abi bekle bekle sıkıntı yok bekle ya.
Aynen.
Yo şuradan geleceğim ya.
Abi düştüm. Şaka yaptım.
<laughs> Beyler hadi.
Sakın.
Hadi güzel bir win.
Abi şunu bir görsek var ya 50 tane bomba ha. Rahat olur.
Ama aşağısı görmez miydi ya? Sizin hemen altınızda olsaydı. Bilemedim şimdi ha. Memo.
Bakıyorum.
Çıkış var mı?
Kanka köşe olabilir.
Ben şuradan bir bakmak istiyorum.
Bak orada vurdun.
O sağda kimsenin olduğunu düşünmüyorum.
Aynen orayı vurdun zaten.
Orada olduğunu düşünmüyorum. Aynen. Bak şu köşe var ya kanka.
Ha.
Şu köşe çok şüpheli. Ne diyorsun?
Tek gitme de.
Yok bir yere gitmiyorum zaten de bakacağım sağdaki köşelerden.
Bagili dediği kişi mi diyorsun Yunus'un?
Aynen. Yok yok bagili değil. Şu dipte tam bak şu altımızda.
Kanka soluna dikkat et.
Yok burada yoktur ya.
Ha tamam. Aa bunun takım arkadaşım o baygındı. Memo.
Aynen aynen bu baygındı işte.
Tamam. Tamam.
Hangisi baygın?
Yunus gel gel burada bir yerde o. Ben göremiyorum ama.
Geldim. Abi aşağı düşmeyelim bak ha. Ne olur ne olmaz bak.
Memo havada vurur.
En sonunda ben atlarım.
Kardeşim.
Sen kit basarsın.
Beyler hadi. Toplayın killeri.
O demirin altında bir şey var. Bir şey görünüyor. Size görünüyor mu?
Sen mi attın? Sen mi attın?
Yok yok. Aa onun altında mı lan?
Yo ben atmadım.
Onun altında kanka.
Aynen aynen. Demirin altında bir siyahlık var abi.
Sanki tam yerine attın mı? Çok güzel. Aa çarptı kanka çarptı.
Al bakayım.
Memo atla al.
At at molotof at molotof.
Ben atlayıp <laughs> oynasam mı ya?
Mo. Lan bomba attı.
Aa, ben attım. Ya Mehmet abi.
Allah! Allah! Sıkıştım ya.
Abi abi.
Çok çok mu geri gitseydiniz acaba? Bir bomba gelmesin lan buraya.
Yok sıkıntı yok.
Neyse zamanınız var.
Abi 3 tane molotofum var.
Yunus bir yukarı çık Allah'ını seversen. Bomba gelmesin şimdi şansa bala.
Abi ben bomba atacaktım bak.
Bak atıyor adam ha.
Mehmet abi uzaklasın.
Değil mi?
3 tane bomba molotofum var.
Memo bitti mi? Bitti mi bomba?
Kanka bitti.
Yapma be.
Vallahi.
Hadi çıtır çıtır.
Kanka baginiz nerede? Yakın mı? Bagi yakın mı?
Kanka şuraya ne diyorsun? Bak şu bombanın atıldığı yer var ya, molotof.
Süper süper.
Ne diyorsun?
Bombam yoksa Yunus'tan al. Var mı Yunus bir şeyler?
Yok.
Yok, bombaya gerek yok.
Yok yok.
Ben ineyim oraya diyorum.
Bir molotofum var.
Tamam yine oraya. Ama kayıp düş.
Abi şu an değil, şu an değil.
Ha kayıp.
Abi şu an değil, en son yaparsın ya.
Tamam. Okey.
Kayıp düşecek zaten oradan.
Tamam Yunus, sakin ol.
Kanka sanki kayıp düşecekmişsin gibi ama.
Kanka taktiksel kardeşim.
Şuraya bir atlayacağım. Şuraya inşallah kaymaz ya. En son atlayacağım abi.
Sol köşe atla.
Mehmet abi sen burada kit bas ha. Alan vurmasın sana hiçbir türlü.
Tamam, bakacağım. Tam ortaya bakacağım şimdi.
Tam Yunus'un olduğu yer gibi şu an.
Sen ortasın zaten. Sen orası orta.
Aynen, tam burası orta gibi.
Adama ilk alan vuracak.
Aynen.
Sıkıntı yok, her şey.
Adama bir tane dokunsam yeter. Adam ölür.
Kesinlikle.
Aynen.
Alan daraldığında uç gitsin ya.
Sen de Yunus. Tek attın kardeşim.
Direkt bir tane
Tam böyle
Kit basmasını
vursan ölür.
son saniye.
engellesen yeter Yunus zaten.
Tam daralınca atlayacağım.
O dipte bekliyordur.
Böyle tam sana gelince atlayacağım. En son.
Aynen.
Gerek var mı?
12 saniye geliyor.
Evet trollü.
Aha hadi bakalım. O bir yesin.
Geliyor.
Tam yemeğe doğru böyle kit, elinde kit olacak zaten. Yunus vurdun onu havada.
Aynen.
Yaparsın sen.
Abi şurası şeyse atlayacağım vuracağım.
Bir kilin eksik. Bak Memo'nun 7 kili var ona göre ha.
Atlıyorum.
Atla. Atla atla. Aa durur gibi lan orada.
Help!
Adam orada.
Abi düştün adam köşede ya.
Lan verme kili.
Lan verme.
Adam loot ya. Abi kili alsın. Adam kit basmıyor.
Öldü.
Adam öldü.
Aa, kit basmama gerek kalmadı.
Sola atlasaydın keşke.
Lan orada nasıl?
Ben direkt aynen aşağı atlasaydım ya.
Orada nasıl bayıldı lan direkt?
Alan yedim ya biraz. Büyük ihtimal ondan olabilir.
Direkt atlasan da çok zor gibiydi ama.
Aynen. Çok uzakmış ya.
Adam seni çekerdi biliyor musun? <laughs> Adam ta neredeydi?
16 abi.
Adam arkasına adam görmedi ha.
Abi efsane.
Adam görmedi.
Güzel güzel. Dur senin atlayışını izleyeyim.
Kaç kilimiz var?
16.
16 kill.
Nice.
Fury'nin bombaları gelecek. 8. alandayız artık, alan kapanıyor. Bir bomba çıktı oraya. Scream'in arkasına bir bomba daha. Flexible ve Yunus bombalamaya devam edecekler. Flexible zıplayacak, ben onu o auraya hissettim Flexible.
Adam altında mıymış en başından beri ya?
Oo, bu arada Yunus.
Evet.
Yunus'tan bir hata orada, ufak bir hata.
Ben görüyordum ama bak kask gibi bir şey gözüküyordu.
Scream hala alanda, inanabiliyor musun?
Siyahlık vardı.
Bitirir mi oyunu bu bomba?
Bir saat.
Ne diyorsun? Ne diyorsun? Hayır, gitmez, gitmez, gitmez.
Oo bombaya bak.
İmkanı yok ya.
Yeterli ivmeyle atamıyor çünkü yeterli açıyla atamıyor bombayı
Oraya imkansız yetişemez. Kendini patlat.
Ay, kendini öldürmemiş iyi ki.
oradan. Yukarıya ulaştırması mümkün bile değil.
Abi adamın yeri de çok iyiymiş ama ha.
Mümkün bile değil ama alanın
Dibe baksana ya.
Lan harbiden ha.
ortasına ulaştı şu anda kendisi.
Artık şu anda alacak silahını aynen düşündüğüm gibi.
Kit basarsa alır oyunu.
Adam da tam orta.
Ama kit yok.
Kiti mi yok?
Fury'de kit basan birisi oyunu bitirir gibi
Kiti mi yok acaba? Kit basmadı ha.
Oğlum kiti yokmuş.
Kiti yok.
duruyor bana şu an. Ama ben o
Baksana
Canı böyle
Flexible'ın aşağıya atlayacağı
canı.
kalmış ha.
aurayı aldım.
Lan Yunus adam 1 kill verecek sana.
Flexible MGC ile aşağıya atlayacak bence.
Yani aşağı atlarsa kaybedebilir.
Kitlerini takım arkadaşına bırakıp atlaması mümkün olabilir. Bir kill puan daha çekmiş olur Yunus ya da Flexible.
Ben dedim kiti bırakır bana sıkar belki.
Bu arada Yunus'tan bir molotov göreceğiz.
Kill çeker.
Ama aşağı kayabileceği de bir senaryo var.
Yani garanti Yunus.
Scream şu anda onu bekliyor zaten. Aşağıya kaymasını bekliyor.
Evet. Çok ilginç bir final oluyor. Çok manyak bir final oluyor.
Ama hak etti Scream. O kadar 6 dakika beklemenin sonucu bu olmalıydı.
Baksana durduğum yere. <laughs>
Birazdan bakıyoruz.
Flexible
Aşağı düşecek gibi herhalde.
O da geldi mi abi?
kitte kalacak galiba. Yunus atlayacak atlarsa.
O gecikmiş.
Yunus atlayacak.
Ha o da yok.
MG veriyor.
Ha.
Evet Yunus atlayacak chat. Chat Yunus atlıyor. Hazır ol chat. Muhteşem bir final göreceğiz. Yunus alabilecek mi aşağıya atladığında?
Lan Yunus ya.
Aynen muhteşem bir final abi.
Ay sola atlasa bence ölmezdi he.
Fury Yunus.
Sola değil ya.
Çok heyecanlıyım.
Orası yine yüksek. Sol orada her türlü öleceğim ya.
Muhteşem bir heyecan var.
Kayardın ama. Kayardın gibi.
Mükemmel bir heyecan var burada.
Çok mükemmel bir
Haydi Yunus.
Yine ölüyor ya.
heyecan. Nasıl bitecek o heyecan şimdi?
Çok merak ediyorum. Çok merak ediyorum.
Patates çuvalı gibi düşün dedim.
<laughs>
Denemesi bile benim için yeter. Yunus bunu deneyecek bence.
Ama yakın gözüküyor ya. Çok değişik bir şey.
Ama çok da yüksekten atlamaması gerekiyor. Direkt yere düşerek can verir. Oradaki çukura inmesi gerekiyor önce.
Ah be, orası duruyormuş ha.
Çok yüksek abi orası. Çok yüksek ya.
Ayak yani eğer havada alabilirse o şekilde alabilir.
Öyle mi?
Başka türlü alamaz.
Aynen. Bayağı yüksek.
Havada çekmesi lazım onu.
Altındaki çukura inerse bak şurada bir çukur var. Buraya kayarsa buradan inebilir üstüne direkt. Direkt inebilir buradan üstüne. Hafif bir çukur var önünde. Bir çukurluk var.
O bizde gözükmüyor işte.
Deneyecek Yunus.
Ha.
Yunus deneyecek.
Ha evet, onlardan güzel gözüküyor o çukur olduğu. Sizde çukur olduğu belli değil değil mi?
Hissediyorum deneyeceğini.
Bizde böyle full kaygan ya. Full kayganlık gözüküyor bak.
Değil mi?
En
Anlaşılmıyor.
Ben de öyle gördüm.
sağlam, en böyle heyecanlı finali bu final olabilir bu arada ya. En heyecanlı final bu final olabilir. İşte Yunus. Yunus şu an uygun zamanı kolluyor. Alanın gelmesini bekliyor. 1000 beğeni yolunda çok yakınız chat. Haydi.
Tedirgin Yunus. Yapsam mı, yapmasam mı?
Evet, evet. Siz bomba çekme fake'i verdi orada. Bomba fake'i verdi. Bence eğer oradaki çukura inerse ölmez. Oradan üstüne inebilir Scream'in. Çünkü burada görememe ihtimali var. Alan geliyor.
Yunus o çukurda duruluyor muymuş?
Zıpladı.
Duruyor
Kaydın mı aşağı?
Çukura indi.
baksana. Durdu orada.
Burada düştü.
Bakayım bak.
Evet.
Hayır olmuyor. Hayır olmuyor.
Bak bak. Direkt.
Ay.
Alanda hasarı da vardı çünkü. Alan hasarı da vardı. Yunus oyunun dışında kaldı ve maçın galibi ben alamadım. Galiba Fury oldu burada.
Evet.
Direkt geldi sonuçlar çünkü benim ekranıma.
Sorry. Evet.
Fury maçın galibi oldu.
Aynen öyle.
Kill sayısını göremedim. Ne yazık ki arkadaşlar.
Ah be.
Şu anda 16
Güzel bir maç oldu.
O tepe çok iyi oldu ya.
kill'le
16 kill'le Fury.
Aynen öyle.
O zaman birincilik geliyor mu Fury'ye? Çok yakın.
Çok kill de gitti ha.
Geliyor hatta.
Yani
Aşırı kill vardı orada var ya.
Geldi geldi.
Full birbirine
hatta gelmiş olması
Painful erken
girmişler.
Oğlum biz olsak bir sürü alırdık ha.
öldü çünkü. Fury'ye bir birincilik yazıyoruz gibi geldi arkadaşlar bana.
Çok rahat.
Evet.
Mutlaka ben oturacağını düşünüyorum
70 70 giderken.
Abi bu kaçıncı?
şu anda liderle.
Dördüncü maç total diyor işte aynen.
Evet, PN'ler zaten
Yok.
Nasıl bu
Dördüncü değil bu.
Bugün nedense
sonuç bu mu ya?
Ekrana bakın ekrana.
çok şanslıyım.
Aynen.
Tabii ki bu oyunda şans olmak zorunda.
Gelecek şimdi.
Ne kadar
Aa geldi.
Tam
Tamam birinciyiz.
Abi geldi de.
buradasın.
oyunculuk bilgisi, zeka bilgisi olsa bile şansınız
Let's go birinciyiz.
Hani nerede
Ha,
olmasa
kanka?
Puan tam
yenilendi yenilendi.
patır kütür öldürmezsiniz.
güncellendi.
Abi aynı puan.
Orada.
Videoyu beğendiyseniz like atmayı ve kanala hala abone değilseniz de abone olmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.